Metin Beyciğim, sizin ne gibi özellikleriniz var?
Melike Hanımcığım, ben günde üç defa duş alıyorum.
Ne? Anlamadım.
Yahu neyin anlamadın? Günde üç defa duş alıyorum diyorum. <laughs>
Oo!
Bu kadar da fazla. Sen bacı yok mu?
Arkadaşlar derhal reklam arasına giriyorum. bir A, iki C, üç D.
Anlaz mı? Kaçtan oğlum, sekizi göremiyorum.
Lan bağırmasana, gösteriyorum ya.
Hocam ne bağırıyorsunuz ya? Allah Allah. Türkiye'nin başkenti neresidir? D Trabzon mu? Ankara değil mi oğlum? Neyse çocuk zeki çocuk, bir bildiği var. Kanki sınavdan kaç bekliyorsun?
Yüz bekliyorum.
Yüz aldım birader.
Kitapçı neydi kanka?
Kitapçı mı vardı oğlum? Yine kaldık birader ya.
Kardeşim abini şöyle kıyaklı bir fotoğraf çek de Facebook'ta ortam yapacağım. Heh, koltukta otururken çek ama birader. Ver bakalım. Bu ne oğlum, ayaklara bak cıbıl cıbıl çıkmış ya. Biraz üstten alsana oğlum, dayılara benzemiş. Bence bu sefer oldu, ver bakalım. Oğlum bu ne ya, alnımı çakmışsın ya. Üst dedim oğlum, üst tişört ya. Allah'ım. Hadi abim çık. Kamerayı ağzıma sokmuş ya.
Oğlum geçen bir şarkı dinlediydim ya, onu bulacağım. Kalk bakalım bilgisayarda. Tamamdır babacım, gel. Şarkının adı neydi ya? Oğlum ben bunu geçmişte bulabilir miyim?
Geçmişte mi? Geçmişte bulursun ya tabi. Geçmiş mi? Baba dur! Baba dur, geçmişini sileyim.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen babanla?
Baba yanlış anladım. Bilgisayarın geçmişini temizleyeyim de daha rahat bul.
He, aferin lan. Gel temizle.
Vur oğlum. Gol ve gol! Bir baba hindi. Hey Allah. Babama bindi. Ne? Hey Allah. Baba. Gol. Oğlum burası neresi?
Maç kaç kaç bitti acaba?
Estamos. Taratatus. Lago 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 lago. Biz yenilmeyiz. Bir de Cristiano Ronaldo var.
Ebu'ya topun gelişine. Ebu'ya.
No problema. Bilerek yedik. Yani yenemezsiniz ki bizi.
Amrabat'tan bir çalım. Drogba.
Gole bak. Lan ben bir dakika Real Madrid'liyim ya. Bakın bitiriyor, yeter ya. Bitir maçı ya. Oba oğlum görmedim mi lan? Üçgeni bunlar elime lazım oğlum, izleme şöyle şeyler ya. Subliminal mesaj amına. Göze bak göze oğlum, anlamadım hala şifreyi. Her şey Kur'an göz koyayım. Sen ne ne diyor bunlar? Oğlum aslan kral izlerim, onun patinin altında ne yazıyor biliyor musun sana oğlum? Ateist yazıyor. Hay gidelim. Valla beyniniz yıkanmış sizin ya. Beyniniz yıkanmış.
Baldan Tatlı T V'ye hoş geldiniz. Normalde baldan tatlı kavanozlarının fiyatı yaklaşık yüz T L ama artık bir der, iki der, dört hiç der.
üç der, Wow.
Tam tamına beş kavanoz balın fiyatı yüz T L ve bitti mi bitmedi dedem gelin bana vermiş olduğu tespihi de yanında veriyorum hediye olarak.
Derhal beş kavanoz bal istiyorum. Haydi haydi. Merhaba Sudenaz. Merhaba Justin ama fake olduğunu biliyorum. Bunu da nereden çıkarttın Sudenaz? O zaman bana Justin Bieber olduğunu kanıtla. Baby, baby, baby. Oh. Aman tanrım, sen gerçekten Justin Bieber olmalısın. Kızlar bunu görseydi şu an kıskançlıklarından çatlardı. Evet Sudenaz, ben Beylikdüzü'nde yolda kaldım. Sen bana bir yüz ateşle. Ben Amerika'ya gidince sana öderim kardeşim. Tamamdır Justin Bieber. Çok mutluyum Allah'ım. Teşekkür ederim. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Bak bak yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört kere anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde,
Elimde, altın cebimde. <laughs> Nejat sen evlatlıksın biliyorsun değil mi? Ha işte bir kere. İnanmıyorsan annene sor oğlum. <laughs> Allah Allah.
Yalan söylüyor ya.
Kuzum neden ağlıyorsun?
Çünkü ben evlatlığım.
Kim söyledi bunu?
Abi.
Seni kandırmış abin, evlatlık değilsin.
Vay şerefsiz köpek.
Anne, onu benim için döver misiniz?
Selamünaleyküm abi, dana kaça.
Ve aleykümselam, sana on bir bin olsun.
Valla çok dedin.
Vallahi, vallahi oldu ya. Vallahi oldu ya bu birader. Olmaz ka.
Kanki biz bayramda kavurma yedik, siz ne yediniz? Biz mi? Tavuklu pilav yedik kanka.
Sen, al sen Cristiano Ronaldo musun?
Aynen kardeşim.
Yemin et.
Emin ederim kardeşim.
E peki Türkçeyi nereden öğrendin o zaman?
Müslümanım ya, ondan biliyorum kardeşim.
Allah şu an çok mutluyum ya. Çok teşekkür ediyorum abi, benimle konuşuyorsun.
Ben de seni çok seviyorum kardeşim. Yolda kaldığımda sen bana bir yüz lira gönder. Ben Portekiz'e gidince sana on bin dolar göndereceğim kardeşim.
Tamamdır abi, göndereceğim.
Eyvallah kardeşim, hadi Allah'a emanet.
dört yüz yirmi puan mı? Aman Allah'ım. Seneye tekrar hazırlanacağım. Aleme bunu söyleyemem.
Hı? Oha yüz yetmiş bir almışım. Oley, barışı geçtim. Annem müjdemi isterim, barışı geçmişim. Hey, baraj kaçtı ya.
Ya anne gitsene, kimsenin annesi gelmemiş işte ya.
Seni bu zor gününde yalnız bırakır mıyım çocuğum beni?
Fikret'e bakın birader, annesi de gelmiş. Merhaba abla. <laughs>
Bunlar senin sınıf arkadaşlarım. Merhaba gençler, ben bunların nesiyim. Bu biraz pısırıktır, bunu koruyun kollayın, tamam mı?
Tamamdır abla, bize emanet. Anneni getirdiğin iyi olmuş birader. <laughs> Ben getirmedim birader, kendi geldi.
Oğlum neden yapıyorsun bunu?
Bilerek yapmadım ki.
Sakın onu yapma bak, daha yeni toparladım buraları.
Neyi? Bunu mu?
Allah'ım var mıdır nedir ya, şimdi beynini pekmez gibi akıtacağım çocuğun ya. Anam babam burada mı senin?
Babam işte. Annem de arka reyonda galiba.
Sana bir şey söyleyeyim, gel yaklaş yaklaş yaklaş.
Allah'ım kimseyi açlıkla sınamasın birader. Geride bak ya. Böyle ganimeti bırakıp gitmiş. <laughs>
Abi bunu çok beğendim, alacağım da soyma kabini var mı?
Kardeşim yabancı mıyız ya, giyin şurada, bir şey olmaz.
Abi öyle şey olur mu?
Neden olmasın kardeşim, biz bizeyiz zaten. Sıkıntı yok.
Abi vallahi çekinirim ben.
Tamam hadi giyin kardeşim, bakmıyorum hadi hadi bakmıyorum, tamam hadi.
İyi de abi başka insanlar da var.
Birader sen de amma masraflı çıktın ha. Bir sende var sanki. <laughs> Hadi tamam aldım giyin hadi. Abi ben almasam olur mu ya?
Çık lan dükkandan. Çok içtim be abi.
Bana bir şey olmaz amcaoğlu. Darbukacı mı o? İçim yanar, içim kanar da.
Benim bunu sen attın. Aa, aa.
Kısır yer misin? Yemez. Yerim. <laughs> Oğlum insan gibi yaşana şunu. Bir tabak daha ister misin? İstemez. İsterim. <laughs> Ya Nerimancığım şımarıklığından yapıyor ya. Ben onun ne istediğini çok iyi biliyorum. Eve gidince göstereceğim.
Hayır, bilmiyorum.
Geç geç sen geç. Geç bakalım. Beni misafirlikte rezil etme diye kaç kere söyledim sana şerefsiz sen.
Ne vuruyor ya, ne vuruyor? Merhaba arkadaşlar, Mustafa Tit kazandırmaya devam ediyor. Borcu olanlar bana özelden mesaj yazsınlar, ilk kupon ücretsiz. Evini, arabanı, her şeyini satabilirsin, donunu satabilirsin, yüz yüz kazandırıyor. Abi on bin T L borcum vardı, sayende yirmi bin oldu, senin ben amma Zorla mı attırdık, pezevenk. Yok bir çaren anla, sakın uyanma, yıllara inat. Anne, anne vallahi ben diyorum. Anne yemin ederim ben diyorum ya. Selam.
Sana da selam.
Erkek misin sen? Sana bir şey göstereyim mi, ister misin? <laughs> He? Çay lan çay. <laughs> Ya da gözünü s**eyim bir git ya.
Alo. Muhammed. Dedene ver dedene. Oğlum dedene ver telefonu dedene. Allah'ım ya. Baba elini kameranın önünden çek. Göremiyorum sıfatını. Ya Allah. Ba ba baba bak. Parmağını çek. O kırmızı. Allah kahretsin. Baba. Elini gözünü öpeyim baba. Baba. E o.
Sabaha kalmadan affet, ayrılık derken. Çünkü sen... Ne oluyor amına? <laughs> Babaanne pizza. Sana bir şey kadar lan leblebi var mı?
Baba sana şey yaptım bak.
Çıkarın lan! Aklıma aldın oğlum, komik misin sen?
Bence komik.
Gel bak gel. Gel bak. Eyvallah kardeşim.
Reis.
Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Bak beni yanlış anlama. Seni burada paçavraya çevirdim ama yapmıyorum çünkü bizim savaşımız kalemle kardeş. Benim güzel bozkurtlarım.
O Juliet sonunda hayatımın aşkını buldum.
Evet Hamido. Haydi öp beni.
Öpüyorum hayatım. Uyan lan Amido. Öğlen oldu. Kalk şerefsiz seni.
Ne oluyor lan?
Juliet nereye kayboldun? Hey! Ne oluyor?
Ya baba rüyanın en heyecanlı yerindeydim ya.
Lan soktum ben rüyanı şerefsiz. Aslan midem delin ama. Hadi kalk git bakalım. Hadi.
Tamam ya tamam gideceğim.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çak kardeşim. Çak. Çekiyor mu?
He ya.
Helal lan kardeş. Bekleyin oğlum. Lan Meto, üstünde elli kuruş var mı lan?
Yok abi.
Karnından konuşma lan kardeş. Dengeyi bozan kendini bozar ha kardeş. Kanki seksen beş veya doksan bekliyor.
Ziya elli.
Ne? elli mi? Kağıdımın derhal kontrol edilmesini istiyorum.
Yalnız daha düşük olursa notunu değiştir.
Olur. Blöf yapıyor bak. <laughs> Yer miyiz oğlum? Yanlış, yanlış, yanlış.
Hocam o soru doğru yalnız.
Türkiye akarsularının genel özellikleri ne diye sormuşum? Akarlar yazmışsın oğlum.
E akıyorlar zaten hocam.
Ziya yirmi. Hadi koçum yerine otur. elli neyin etmiyor ya? Hocam ne olur değiştirin. Of ya. Sınav çok kötü geçti. Ailem benim ağzıma sıçacak. Çocuğum sınav nasıl geçti? Ya sana ne koyayım? Allah Allah. Baba?
Abdestın var mı sen?
Neden ki? Bu sıcakta kimse beni sınıfta tutamaz.
İyi de kanki okuldan kaçamazsın ki devamsızlık hakkın yok.
Sınıf defterini dızlayacağım. Oo.
Çocuklar dün sınıf defterini kim aldı biliyorsanız söyleyin. Peki öyle olsun. O sınıf defteri ortaya çıkmazsa tüm sınıf olarak disipline gideceksiniz. Hocam Fatih yaptı.
Oğlum niye takıyorsun hemen ya? Kadın bile bile birader.
Fatih çabuk müdürün odasına gidiyorsun.
Hocam vallahi ben yapmadım. Benimle yumruk kapışma oyunu oynayacak yok mu?
Yok birader.
Korktun mu? Sen on tane vur ben bir tane. Ne korkacağım ya? Gel kapışalım. <laughs> Sıra bende. Kanki yavaş vur tamam mı? Oğlum hissetmedin bile lan. Kolum nerede birader? Niye ayağa kalktın sen?
Hocam zil çaldı yani. Teneffüse çıkmak için kalktım ben. Oğlum teneffüse çıkabilirsin dedim mi ben?
Hocam tamam niye bağırıyorsunuz ki? Sikeceğim ya belasını bana. <laughs> Bir şey demedim hocam.
Ne dedin sen? Oğlum ne dedin sen?
Vallahi bir şey demedim hocam.
Çocuklar siz çıkın, sen kalıyorsun oğlum. Sen benlesin.
Hocam özür dilerim hocam, ben de gideyim ne olur hocam özür dilerim. Oğlum gülmedin lan.
<laughs> Sağ ol yani sağ ol yani. Tamam oğlum ağlama, şaka yaptım, hadi çık hadi.
Bora dime, bora dime. Golazo! Golazo! Nasıl koyuyoruz belli değil. Bal attınız, bal attınız. Önemli değil, iki bir yanıyoruz.
Hamit. Gol!
Ya iki iki oldu, beraberlik yetiyor.
Hamit. Hadi üç gelsin. Pasını aktardı. Nihat karşı karşıya.
Aa!
Para götürdünüz ya. Ayşe, pardon şarkılarını yakıyor da. Sadece bir şey diyeceğim. Ben seni çok seviyorum ya. Ne olur benim sevgilin ol ya. Seni var ya çok seviyorum lütfen. Tamam ya bağırma.
Defol!
Ulan Cevdet o dünkü kızlar neydi öyle amına koyayım erik gibi diye hemen ediyorum. Ayşe akşam bize kalıyorsun, ödev yapacağız.
İyi de sen ödev yapmazsın ki.
Doğru bildin. Ulan kızsın sen kızı götürüyordun lan.
Lan duymadım oğlum, bize yapacaklarmış ya. Boş konuşma. Uyuyan babama su şakası yapıyorum, çek. Ha, gene günlük kızın şaka. Gene günlük kızın şakanı yaptın ha şakacı. Evine mi koydun amına? Bak koçum. Hareketi şu şekilde yapıyorsun. Bak gördün mü? Birader beş yüz gram damla çalışırım ama o ne ya? Dostum bak. Aldık mı kalça arkaya bak. Oğlum bir dinle bakayım önce. Hani çok biliyorsan ben buradan eciyim. Gizem Hanım mükemmelsiniz. Yani ben hayret ediyorum şu anda. Acaba hoca siz misiniz? Ama bir şey rica edeceğim. O squat hareketi yaparken kamerayı bir de diğer tarafa çevirirsek hareketi kavramak açısından diyorum. Kayıt başladı mı? Bizi biz yapan üç şey: müşteri memnuniyeti, kalite ve hijyen. Ali yere tükürme dedim oğlum. İnsanlar hamburgerin tadını alsınlar diye şöyle bir hamburger yapıyorum ben. Evet, fazlalıktan hoşlanmam, öyle söyleyeyim. Hamza Masterchef'ten bir tane çay gönder.
Mukremin abi tostun içine ter damladı.
Kardeşim benim tadını tuzunu veren o zaten.
Mukremin abi kaşar bayatlıdan sararmış abi.
Tövbe estağfurullah. Kardeşim benim yanlışım var, Kars kaşarı. Mükremin Usta ben bol sucuklu demiştim ama bana böyle bir şey geldi. beş T L o kadar sucuk. Nereden geldik buraya? Ben müfekkir dükkanından. beşte beş.
Bey bizim çocuk barajı geçememiş.
Doğru mu böyle?
Hayır.
Değil mi?
Değil.
Ulan şerefsiz bak sana söylüyorum. Bak.
Kanki siz kurun, ben geliyorum.
Şarlatanlığın gereği yok. Hmm. Seni burada elime alırsam seni periştan çocuğu gelse elimden alamaz. Sana söylüyorum. Bir daha bu binanın gölgesinden bile geçmeyeceksin.
İstemediğim yerde duruyorum. Ben gidiyorum. Ama tuvalete.
Allah aşkına sana geç kalmışım. Bu okul neredeydi ya? Güvenlik abi buyurdum ben bu da kimliği. Kardeşim geçmiş olsun, kapılar kapandı. Abi sen ne diyorsun, geleceğim söz konusu abi, ne olursun abi geçeyim abi. Anneme diyeceğim abi ben ya. Ne olur abi. Kardeşim bu kadar önemliyse bir saat önceden geleceksin. Anlam ya. Hadi birader seni.
Hmm, pekala. Belki bu geçmeme yardımcı olabilir.
O parayı dur bük ananı. Tamam ya tamam. Görüşürüz seninle. Giriş belgeniz ve kimliğiniz lütfen. Tamam vereyim abi de. Ananı s**eyim. Evde dolu musun? Vallahi unuttum. Abi bir şey diyeceğim abi. Arkada kırtasiye gördüm abi. Gideyim orada çektireyim abi. Fotokopisini çektireyim abi. İnternetten çıkarttırayım abi.
Olmaz.
Ya niye olmaz ya? Aynı surat. Aynı surat abi. Tam telefonu var, annem arayacağım. Ya Rabbi bana falan yok mu içeride? Kameraman yok mu? Hey sınav almıyorlar. Öğretmenim şiir okuyabilir miyim?
Oku evladım.
Hocam Nazım Hikmet'in şiiri başlıyor o zaman ben. Sana şiir yazacağım demiştim. Bak ben sözümü tuttum. Sen ve senin gibiler için ye yok. Bir kısa mesajla bitti sanırsın. Şiir vakti canım, bekle yanarsın. Bu şiiri o vefasızla dinletirsin. Sen bir şişe kolaya ruhunu verirsin. <laughs> Eksik çok ya. Geç lan yerine. Nazım Hikmet'in şiiriyim.